Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle kahvaltı sofralarınızı çeşitlendirecek o mükemmel tarifi yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle iki yumurtayı bir kasenin içerisine kıralım ve güzelce çırpalım. Ocağımıza almış olduğumuz tavamızın içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ve ardından biraz zeytinyağı koyalım ve yağlarımızın güzelce kızmasını bekleyelim. Küp küp doğramış olduğumuz patatesleri yağımızın içerisine koyalım ve güzelce kavuralım. Patateslerimizi kavurduktan sonra kırmızı biber ve yeşil biberi ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Damak zevkinize bağlı tuz ve karabiber ilave edelim. Patateslerimizin ve biberlerimizin piştiğine emin olduktan sonra patateslerimizin üzerine yumurtayı ilave edelim ve şöyle birkaç tur karıştıralım. Patatesli yumurtamızın üzerine ben kaşar peyniri ekliyorum. Sizler dilerseniz hiçbir şey eklemeyebilirsiniz. Ardından çok yakıştığını düşündüğüm kırmızı toz biberi de üzerine ilave edip yumurtaların güzelce pişmesi için tavamızın kapağını kapatıyorum. Özellikle hafta sonu kahvaltılarımızı çeşitlendirip lezzetlendirecek bir tarifle bugün sizlerleydim. Eğer sizler de bu tarifimi denerseniz yorumlarda lezzetini benimle paylaşırsanız çok sevinirim.
Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.